Üç puan cepte.
Ee, öncelikle hocamızla birlikte bir değişime gittik. Ee, aslında bizim için önem verdiğimiz şey e, oyun gücümüzü oturtturmaktı. Ee, bunu Menemen maçında yaptık, Aksaray'ın ilk yarısında yaptık ve Muş'un ilk yarısında yaptık ve bunu uzun vadeye yayamamıştık. Ve hafta içi sürekli bunun üzerine konuştuk, bunun üzerine çalıştık, buna yönelik antrenmanlar yaptık ve artık nasıl oynamamız gerekiyor, e, maçın başından sonuna kadar e, oyuna hakim kısmın Bursaspor olması gerektiğini e, düşünüyoruz zaten biz futbolcular olarak ve ona yönelik bir maçtı. Öncelikle takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Oyun gücü anlamında bugün sahada iyi bir Bursaspor vardı. Kazanmamız gereken de bir maçtı. Her rakip bizim için öyle.
Mardin berabere kaldı.
Ee,
Bizim lehimize mi?
bizim için bizim kendi maçlarımıza bakalım. Onlar bizleri takip etsin. E, çünkü biz arkadaşlarımıza da söyledim. Biz eğer iyiysek biz kazanırız. Bizim eğer e, biz kötüysek kazanamayız. Aslında bu şu andaki bulunduğumuz durumu öyle görüyorum ve e, zaten iyi olduğumuzda e, sonuçta ortaya çıkıyor. Bugün özelinde e, çok değerli bir galibiyetti. E, ve şu anda hedefimiz olan şampiyonluğa bir adım daha yaklaştık. E, zor virajlardan biriydi aslında. E, o yüzden çok mutluyum bugün için. Umarım bunun devamı gelecek.
Hakemi değerlendirmeni rica ediyorum. Bugün e, stadı gerdi.
Ya aslında şöyle oluyor.
Enteresan kararlarıyla.
Hakem, camiamızın büyüklüğü e, hakemleri bize karşı negatif etkiliyor. Hakemler Bursaspor maçını yönettiği zaman hani aman bir şey yapmayayım da e, tepki görmeyeyim'e gidiyor onların düşünceleri. E, bugün de hakem elinden geleni yaptı. E, ama dediğim gibi camiamızın büyüklüğü bize <laughs> hakemler tarafından negatif yansıyor. E, yani böyle kamuoyunda nasıl konuşuluyor bilmiyorum. Bursaspor'a bir e, hakemler tarafından hiçbir şekilde bir kolaylık sağlanmıyor. Hani bu e, öyle bir durum söz konusu değil. Dediğim gibi biz bugün kazandık. Öyle de böyle kazandık. İyi oynayarak kazandık. Bundan sonraki süreçte de bunu devam ettirmek istiyoruz. Şimdi önümüzde kritik bir Gebze maçı var. O maçta çok e, zorluk derecesi yüksek bir maç. Her maç gibi. Onu da kazanıp böyle böyle devam etmek istiyoruz. E, aynı doğrultuda Muhammed Demir'e de bir parantez açmak istiyorum. E, maçtan sonra da ona da söyledim. O bunun için burada. O bunun için burada. E, böyle anlarda, e, böyle anları oynayabildiği için aslında e, camiamızın, yönetimimizin bizlerden e, beklentisi aslında böyle maçlarda o reaksiyonu gösterebilmemiz. Bu takım bunun için kuruldu. Her bir ferdiyle gurur duyuyorum. E, son olarak da büyük taraftarımıza da teşekkür ederiz. Bugün yine bizleri, e, bizler için itici güç oldular. Her zaman olduğu gibi. Onları da anlıyoruz. Bizlerden beklentileri çok yüksek. O beklentilere cevap vermek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Başka?
Ertuğrul, golden sonra timsah yürüyüşü geldi.
Evet, Mami abi o ara bir gol heyecanıyla şey olmuştu. Ben hemen kulağa dedim bir timsah yapalım, bir kendimize gelelim, hatırlayalım e, gol sevincimizi dedim. Güzel oldu. Evet, e, timsah yaptık. Bakalım böyle.
Ertuğrul, Aksaray'dan sonra e, bu karşılaşmada da Kahramanmaraş İstiklal'in yenilmezlik serisine son verdik aslında iki skor olarak. Bununla ilgili özel bir stratejiniz var mı? Şimdi neler söylersin?
Ya böyle düşünmedik aslında. Ee, rakip Aksaray maçını da öyle düşünmedik aslında. Maçtan sonra fark ettik biz. <laughs> Soyunma odasında aa bunlar hiç yenilmemiş dedik aslında. Bu maç için de öyle düşünmedik. Az önce de dediğim gibi eğer Bursaspor e, oyun gücünü oturtmuş bir Bursaspor, e, eğer o gün sahada iyiyse Bursaspor kazanır. Bursaspor kazanır. Özellikle burada içeride oynadığı maçlarda da öyledir. E, ben burada e, çok zorluk derecesi yüksek maçlara da çıktım. E, en kötü dönemimizde Süper Lig'de şampiyonluğa oynayan takımlara karşı maçlara çıktım. O gün bile özellikle Bursa'da oynuyorsak ve takımımız o gün iyiyse Bursaspor kazanıyor. Ee, yine bu böyle görüyorum. Ee, biz büyük bir camiayız. İçeride de omuz omuzayız. Hep beraber birbirimizi seven de bir ekip var. Umarım e, yolun sonunda Nisan'ın yirmi beşinde camiamıza hak ettiği e, şampiyonluğu armağan edeceğiz. Bunun için çabalıyoruz. Hocam görüşürüz. Bayram Hoca. E, bu kadar. Teşekkür ederim. Başka var mı bir şey?